İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Yine birlikteyiz. Bir başka Zaman Kaybolmaz'dayız. İlber Hocam bizlere geçen hafta Anadolu Beyliklerini anlatmaya başlamıştı. Şimdi bir göz atalım. Ege'nin en kuzeyinden Ege sahillerinde neler vardı?
13. asrın yani 1200'lerin ikinci yarısında artık Moğolların Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu Selçuklu Devleti'nin veya Rum Selçukluların zayıfladığını ve bilhassa uç bölgeler dediğimiz bugünkü Marmara ve Ege çevresinde ayrı kuvvetlerin ortaya çıktığını söylüyoruz.
Evet.
Bu ayrı kuvvetler nelerdir? Bunlar hakikaten çok kozmopolit bir görünüm arz ediyor. Bir kere memleketin Türk nüfusunun, etnik nüfusun kompozisyonu değişmiştir. Kesif göçebe nüfusun, Türkmenlerin bu bölgeye yerleşmesi ki son derece bereketli, sadece tarım için değil, aynı zamanda otlak olarak çok bereketli, dağlık araziler var, yaylak ve kışlak imkanları var. Yani bu yarı göçebenin çok istediği bir şey.
Hı, tabii çok önemli.
Sonra tabii yarı göçebe dediğiniz insan Türk kavminin içinde koyun peki, keçi peki, fakat unutmayın ön planda atçıdır. Atçı insan ister istemez ticarete, hatta beynelmilel ticarete açılacağı bir gerçektir.
Neden? Nasıl bir...
Çünkü at öyle bir şey ki pahalı bir binek hayvanı ve atın gerektirdiği bir takım koşumlar var ve yanı başında silah. Bunları yapıyor Türkler. Yani Türk kavminin bu konuda uzman olduğu, bu konuda ticaret yaptığı, sırf bu miladi 13. asırda değil, daha evvelki Orta Çağ düzeninde de belli. Yani hatta çok evvelden size Kadı Ahmet el-Endelusi'yi vermiştim kitabı Tabakat vel Umemi örnek olarak. Burada herkesten bahsediyor. Fakat Türkleri ve Çinlileri pratik zekaları dolayısıyla Medeniyeti yaratan değilse de işte böyle bu şeyin kervanın arkasına katıyor. Tabii oradaki o pratikliği Türklerin doğrudan doğruya budur. Yani çok iyi atçı olmaları, bununla ilgili koşum, silah vesaire falan onları satıp satmaları ve o şekilde geçinmeleri zaten Orta Doğu bölgesinde direkt doğrudan bunları görmesek de Orta Doğu dünyasıyla temasları açısından, ki o nedir? Önce Göktürk Kağanlığı'dır, Bumin Kağan zamanı ve halefleri ve ondan sonra Türgeşler, doğrudan doğruya Arap İslam fatihleriyle mücadele edenler. Bunları ne için görüyoruz? Bir ön planda buradan görüyoruz. Bunlar bir kere savaşçı, konfederasyon kuran takım. Her göçebe aynı değildir. Göçebeden göçebeye fark vardır. Bunun üzerinde durduk. Göçebeler vardır. Basit bir sınıflama yaparsak hemen hemen hayvancılıkla da gelişmezler, uğraşmazlar yani. Bunların basit uğraşları vardır. Günlük yaşarlar. Mesela Doğu Avrupa'da, Besarabya'da falan böyle bir takım Roman takımı vardır, değil mi? Hayatlarını idame ettirirler. Şehir nüfusuyla bir alışverişleri vardır, vazgeçilmeyecek. Fakat büyük ölçüde iktisadi bir üretim içinde değillerdir. Çünkü öyle bir ne hayvancılıkları vardır ne de çok büyük bir manifaktür mümkün değil zaten. İkinci bir göçebe tipi vardır. Daha ziyade işte keçi, koyun falan gibi hayvanların nakliyle, bunların ürünleriyle geçinirler. Bu çok yaygındır Orta Doğu coğrafyasında. Ama onun kadar yaygın olan ve tarihi bakımdan İbn Haldun'un da sosyolojisine konu olan, doğrudan doğruya devletleri, şehirleri ve siyasi tarihi etkileyecek göçebeler vardır. Bunların bazıları hakkında iyi kayıtlarımız yok. Mesela eski Mısır tarihinde Hiksoslar. Belli ki atçı göçebeler bunlar. Ne kadar kalıcı olmuşlar belli değil ama Mısır'da bir çok kısa süre hakimiyetleri bile var biliyorsunuz. Sonra tabii bütün tanıdığımız işte Mezopotamya krallıklarını zaman zaman yok eden tipte göçebeler var. Aramiler mesela bir müddet için, değil mi? Ve kendi urban dediğimiz Arapların, yani Arap urban, çölde yaşayan bedeviler, deve göçebeleri, atçılıkları da var. Ve bunlar tabii hakim oluyorlar zaman zaman devlet düzenine. Bilhassa Endülüs tarihi müsbet veya menfi yönlendirmeleriyle çok çok etkilenmiştir bunlardan. Çok çekmiştir de aynı zamanda. Bunu tabii belirtmek gerekir.
Türkler için de bunu söylemek mümkün. Çünkü büyük bir hareket kabiliyeti var. Düşünebiliyor musunuz? Daha miladın 8. asrına kadar olan bir dönemde, yani 700'lere kadar olan dönemde 800'e kadar geliyor bu hatta. Bugünkü Moğolistan'da yaşıyordu bunlar.
Evet.
Ve ondan sonra düşünebiliyor musunuz siz, aradan 1000 sene geçmeden 500 sene geçtikten sonra bile değil 4 asır içinde Tuna boylarında buluyorsunuz. Müthiş hareketliliği olan bir kavim ve bu Roma İmparatorluğu'nun yıkılış zamanında böyle Hunların, Vizigotların, bir takım Germenlerinki gibi böyle ani büyük hareketler, tahrip edici hareketler. Sonunda ya gelip kendisi bir yere yerleşmiş veyahut gittiği yerde eriyip gitmiş. Adeta bir nehri cuş, yani böyle patlamış, çölde eriyip gitmiş. Bu misali verdik. Değil, çok yavaş, çok ölçülü, çok kademeli olarak işte Batı Orta Asya, Maveraünnehir, oradan Horasan, İran, yavaş yavaş Suriye'ye falan sarkıyor ve buralarda Elan kalıntıları var Türklerin, değil mi? Irak, Suriye'nin kuzeyi.
Evet, Büyük Selçuklu zamanında güneye gitmeyi tercih ediyorlar.
Ve evet, ve Anadolu, sonra Anadolu ve nihayet işte Balkanlar falan. Bu kademeli bir ilerleme ve bu arada bir devlet hayatı, bir devletleşmeyi de görüyorsunuz. Var zaten çünkü bir teşkilat kapasitesi ve gittiği yerlerdeki devletlerden de çok şey alıyorlar. Hem bürokrasi olarak hem de efendim idare bakımından olduğu gibi tarımda falan, medeni hayatta da. Fakat bir şeyde kesinlikle üstünler, o da askeri örgütlenme. Orta çağlar boyunca geleneksel bir devlet eğer askeri bakımdan iyi örgütlenebiliyorsa ve bütün o adapte ettiği, uyarladığı sistemi onunla bağdaştırabiliyorsa, bağlantısı, artikülasyonu yerinde ise bağlantısı, onun yaşama ve hükmetme şansı çok büyüktür. Yani niçin? Çünkü araziyi idare edeceksin, nasıl taksim edeceksin, nasıl vergilendireceksin, hepsinin bir amaca matuf olması gerekir. Galiba Türk medeniyeti bunu bütün orta çağlar boyunca çok iyi başarabilmiştir. Ve yeni çağlara da bu sayede geçecektir. Burada çok büyük bir macera başlayacak ki bu görüşmelerimizin, programlarımızın ana konusu olacak Osmanlılık. Gelecek görüşmelerimizde bilhassa Fuat Köprülü, Halil İnalcık ve bir nebze de tabii Ömer Lütfü Barkan gibi hocaların teorileri üzerinde duracağız. Wittek'in falan. Bunlar aynı zamanda da Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu üzerindeki en göze batan teorilerdir maalesef. Maalesef diyoruz. Çünkü ilimde ilerleme olmaması çok sevinilecek bir şey değil. Biz bugün hala işte Köprülü'nün 1900'lerin başlarında, Wittek'in 20'lerde, efendime söyleyeyim daha evvel olamaz çünkü daha evvel Türkolog değildi zaten, Romanisti. Yani ancak Avusturya Macaristan ordusunun yedek subayı olarak şeye sürünmüş, Şam'a, orada Türkçe öğrenmiş Cemal Paşa'nın karargahında ve yöntemleri ama çok sağlam filoloji.
Türkolog olmuş, evet.
Ve işte gene aynı şekilde 30'larda 40'larda Barkan ve onların en genci olan Halil İnalcık Hoca. Bunun üzerine biz Osmanlı tarihçiliğinde bu ilk dönem Osmanlı açılımında kayda değer bir teori ileri süremeyiz. Tekrardır. Yani yapılan tetkikler, kaynakların değerlendirilmesi, kesif coğrafya tetkikleri bilhassa Halil Bey'in yaptığı gibi bu dört kişiye aittir. Bunun çok genişletilmesi lazım. İşte onu üzerinde ayrıca duracağız.
Evet.
Şimdi konumuza dönüyoruz başından.
Şu aslında şu Köse Savaşı, bu 1243, bu çok kilometre taşı gibi bir savaş değil mi?
Evet. Evet. Şüphesiz savaş çok önemlidir.
Bunu biraz anlatır mısınız? Çünkü çok önemli.
Yani burada anlatılacak şey şu.
Aynı bu Malazgirt gibi, Miryake
Şimdi